Ne zaman yarışacaksınız?
Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, Türkiye'nin insansız hava araçlarında dünyanın konuştuğu bir ülke konumuna gelmesinde otonom teknolojilerin etkili olduğunu söyledi.
Bu sene 120 takım otonom araçlar için başvurdu. Aynı zamanda 70 takım da bizim onlara sağladığımız aracın yazılımlarını geliştirmek üzere başvurdu. Şu an alanda 30'a yakın takım bulunuyor ve kendi geliştirdikleri algoritmalarla, kendi geliştirdikleri tasarımlarla otonom bir şekilde araçlarını burada yarıştırıyorlar. Bildiğiniz gibi otonom teknolojiler dünyanın geleceğini adeta belirleyecek teknolojiler. Bugün Türkiye insansız hava araçlarında dünyanın konuştuğu bir ülke konumuna geldiyse bunun sebebi aslında insansız hava araçlarının içerisinde kullandığımız otonom teknolojiler sebebiyledir.
Kocaeli'de Teknofest Robotaksi Binek Otonom Araç Yarışması'na katılan takımları ziyaret eden Varank, otonom teknolojilerin adeta dünyanın geleceğini belirleyecek teknolojiler olduğuna dikkat çekti.
Otomotiv endüstrisi başta olmak üzere otonom teknolojiler tüm sanayiyi dönüştürme kabiliyetine sahip. İşte buradaki gençlerimiz de böyle önemli bir işte kendilerini yetiştirip burada yarışarak aslında geleceğin en başarılı mühendisleri, teknisyenleri, otonom tasarımcıları olacaklarını ispat etmiş oluyorlar. Böyle bir etkinliğe ev sahipliği yapmış olmaktan çok memnunuz. Teknofest Türkiye'de bilim ve teknoloji ateşini tutuşturan bir etkinlik. Türkiye'nin her tarafında teknoloji yarışmaları şu anda düzenleniyor.
Öğrencilere hem maddi hem teknik destekler verdiklerini vurgulayan Varank, bu yarışmaların önemine değindi.
Bu yarışmalar gençlere hiç elde edemeyecekleri bir deneyim kazandırıyor. Geçen sene burada yarışan öğrencilerimizin mezun olanlarının önemli bir kısmı farklı şirketlerimiz tarafından işe alındı, iş teklifleri verildi. Buradaki arkadaşlarımız staj imkanlarını Türkiye'nin en değerli şirketlerinde yapabiliyorlar. Biz bu yarışmaya gelene kadar öğrencilerimize hem maddi destekler, teknik destekler veriyoruz. İşte kendi aracını tasarlayamayan öğrencilerimize biz bir araç verip onların yazılımlarını düzeltmelerini istiyoruz.